Aslında insanoğluna hayatta yapılmış en büyük nasihatlerden birisidir. Yaşın ne olursa olsun ahirete hazır ol diye. Altuğ kardeşimize baktığımız zaman en son camimizin imamı Hikmet Hoca'yla yazışmalarına baktığım zaman yaz kurslarıyla alakalı yazışmışlar. Kur'an kursu eğitimiyle alakalı yazışmışlar. Allah Celle Celaluhu makamını cennet eylesin.
Amin.
İslam'a, Müslümanlara, cemaate hizmet ettiğine hepimiz şahidiz. İmanına, İslam'ına, dinine, sevgisine, bağlılığına hepimiz şahidiz. Rabbim Celle Celaluhu makamını cennet eylesin. Allah.
Allah için namaza, Resulullah için salavata, meyyit için duaya, buyur hazır olan imama, her kişi niyetine.
Arka taraf tamam mı?
Şu tarafta, sağ tarafta boşluk var. Sağ taraftaki boşluğu dolduralım.
www.vitrinhaber.com Sinop'un haber vitrini.